Hiç düşündünüz mü? Sabıka fotoğrafları çekilirken şüpheliler neden yan dönüp profilden de poz verirler? Çünkü Alphonse Bertillon böyle istemişti. Gelin hem detaylara hem de yanlış bilinen şu fotoğrafa bir bakalım. on dokuzuncu yüzyılın sonuna kadar suçluları tespit etmek için kullanılan yöntemler, görgü tanığı tarifleriyle çizilmiş robot resimler ve organize edilmemiş fotoğraf dosyalarının insafına kalmış durumdaydı. Paris Polis Departmanı Kimlik Tespiti Şefi Bertillon, kaş, göz, burun ve kulak gibi uzuvların her insanda farklı ölçü ve biçimi olduğunu düşünüyordu. İşte bu sebeple de polis merkezine gelen şüphelilerin fotoğraflarının çekilmesini istedi. Hem yüzleri hem de en az bir kulağı görünecek şekilde. bin sekiz yüz seksenler için çığır açıcı olan bu yöntem çok geçmeden dünyaya yayıldı. Bugün de fotoğraflar bu şekilde çekiliyor. Gelelim şu fotoğrafa. İnternette yayılan söylemdeki gibi sepetteki armutları ısırmış bir çocuğun sabıka fotoğrafı değil bu. Üzülmeyin. Alphonse amcasının eğlence ve deneysel amaçla fotoğrafını çektiği iki yaşındaki bu çocuğun adı François. Evet evet, oğlu değil, yeğeni.